Bozan değil yapan olmak istiyorum dedi ve yola çıktı. kırk yıllık iş insanı şapkasını çıkartıp siyaset gömleğini giydi. Zeki Aygün'ün Derince Belediye Başkanı olmasıyla sonuçlanan süreç böyle başladı. Gelin İstanbul'un yanı başındaki Derince'ye götürelim sizi.
Sanayinin altyapısı burada. Merkezi İstanbul'da. Doğdum, büyüdüğüm ilçe. Aşkla ve şevkle çalışırım.
Uzun yıllar önce ailesiyle birlikte Karadeniz'den, Rize'den çıktı. Derince'ye önce iş insanı olarak hizmet verdi Zeki Aygün. Şimdi ise Körfez'in incisi Derince'nin belediye başkanı.
Babam rahmetli eğitim görmemiz için buraya gelmişti. Ortaokul, sanat okulu. Abim elektrikçiydi. Ben de elektrik mühendisi olacağım dedim. Hiçbir zaman devlete çalışmadım. Hep şantiyelerde ve kendi işimizde çalıştık. Ve e, aile şirketimizden geldiğimiz bugüne kadar
Doğup büyüdüğü Derince'de iş insanı gömleğini çıkarıp siyaset gömleğini giydi.
siyasetin önemli olduğunu gördüm. Çünkü yapan da siyasetçi, bozan da siyasetçi olunca ben yapan tarafında olmak istedim.
Kendi deyimiyle yapan olmayı seçti. Siyasete liderliğinden etkilendiği Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti ile başladı.
Tayyip Bey'i çok eskiden beri işte belediye başkanlarını tanıyordum. Yani bir parti kursa da onun yanında gitsek, bir siyaset yapsak diyenlerdendi, dua edenlerdendim. Duamız kabul oldu ki işte o da parti kurdu ve bizi de davet ettiler İl Yönetim Kurulu'na. İl Yönetim Kurulu üyeliği, İl Başkanlığı, işte milletvekili ve bugün de doğduğumuz, büyüdüğümüz ilçeye belediye başkanı olarak geldik.
Şimdiki durağı Kocaeli'nin sanayisi ve doğasıyla dikkat çeken ilçesi Derince. Belediye başkanı olduğu ilçeyle ilgili hedefleri büyük. Tahtalı Göleti Doğa Park Projesi'nin Derince turizmini cazip hale getirmesi bekleniyor. kırk bir projede önceliği ise gençler ve tarımsal üretim.
kırk bir proje içerisinde şu anda yüzde altmış altısını tamamlamış vaziyetteyiz. Önce gençlik merkezlerini yapmaya kalktık. Askeriyeden aldığımız otuz dönüm bir yer vardı. Orayı gençlik merkezi haline getirdik. Orada spor tesisleri, eğitim ve kütüphaneler oluşturduk.
En çok e, Derince halkı sizden ne talep ediyor?
Buraya gelen yüz kişiden doksan dokuzu iş için geliyor. Benim yedi tane köyüm var. iki yüz dönüm, yüz dönüm, elli dönüm arazisi olan insanların çocuklarının gelmemesi lazım buraya. Orada toprağı işletmesi lazım. Derince sanayi veya Kocaeli sanayi bölgesi ama herkes sanayi yaparsa tarımı kim yapacak? O zaman yeri olan insanların yerine kalması lazım.
Zeki Aygün'ün milletvekili yaptığı dönemde Alman iş insanlarıyla yaptığı bir projesi var. Aspir üretmek istiyor ve bunun için de bir tesis kurma hazırlığında.
Dedim bu ürünü ekin, tanıttım. Tabii kimse tanımıyor. İşte burada ektik iki bin on dokuzda. O ürünü aldık. Bunun sürdürülebilir olması için yerinde imalat ve yerinde e, üretmemiz lazım. Aspir yağ tesisi kuruyoruz. E, orada bir de süt tesisi de ilave ettik yanına. Bir de mısır kurutma dedik. Çünkü bu üç ürün bölgemizde üretiliyor. Köyden kente göçü engellemek için çalışmalarını ve o istihdamı sağlamalarını sağlayan bir tesisleşmeyi yapıyoruz.
Bir hayali de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Derince'nin sembolü olan çene suyunu içirmek.
Çene suyu dört yüz yıllık tarihi olan bir su. Sayın Cumhurbaşkanımıza ben bunu e, bu şekilde sundum. yüz yıl öncesine kadar saraya gidiyordu bu su. Şimdi külliyeye gelmesini istiyorum dedim. Ve kendisi de bize bana cam şişeye koy öyle getir dedi. Biz de emriniz olur dedi. iki bin yirmi iki olimpiyatlarında e, Katar'da çene suyu içilecek.
Kentsel dönüşüm için de adımlar atıldı sanayi ilçesi Derince'de.
otuz dönüm bir alan vardı. İhalesini yaptık. dört yüz yirmi daire ve yedi iş yeri olan, on dönüm yeşil alanı olan ve e, sosyal tesis olan ve her daireye iki tane kapalı garajı olan bir zeminde olan bir tesisi yüzde altmış beşini, yüzde yetmişini bitirdik.
Bayağı projeleriniz hakkında konuştuk ve genel itibariyle gençlik projeleri dikkat çekiyor. Peki sizin de üç genç çocuğunuz var. Onlarla iletişiminiz nasıl?
İlk evladım Merve'mdi, kızımdı. Ee, onun anaokulundan sekizinci sınıfa kadar sabah aldım, okula getirdim, akşam aldım, eve getirdim. Bütün e, şeyimi çocuklarıma harcadım. Çocuklarımdan ben e, mutluyum ve çok arkadaş gibiyim. E, ikizlerim olan Mehmet ve Murat da, onlar da şu anda biri Bilkent, işte son sınıf, biri de e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde şehir, şehir planlama okuyor.